Denene, denene, ne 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 ne. Bu ormanlarda yaşamak zordur. Ama ne olursa olsun bu yer çok iyidir. Ve bizim olduğumuz yere gelelim. Hep kayalar var. Acaba yaban köpeği nerede? Değil mi? İşte bizim yaban köpeği. Yani paşa. Bu paşa çok güçlüdür. Çok agresiftir ve 2 dakikada yemeğini yiyebilir. Şapşal tavuklar. Evet. Bunlar yani istedikleri zaman çıkıyor. İstedikleri zaman da çıkmıyor. Ve yani tavuklar da hiçbir işe yaramıyor diyebiliriz. Bunlar sürü halinde gezse de dediğim gibi hiçbir şey yapamazlar. <laughs> Yani anlıyorsunuz, böyle bir şey bu da. Bakın. Yavrular da var. Ama mesele büyükler. Denene, denene, denene. Denene, ne. Denene, ne. Evet arkadaşlar. Evet. Paşa. Yani favorimiz. Yemek bulmaya çalışıyor. Acaba nerede bulabilir? Tavuklar o kadar zeki olmasa da aslında plan yaptıkları doğru. Evet. Ve şuradaki bana bakıyor. Gördünüz mü? Heh. Evet. Çeşitli çeşitli hayvanlar vardır. Ama biz bunları azaltıyoruz. İnsanlar hayvanların soyunu tüketebiliyor. Bu yüzden daha az hayvan yiyip daha az yeşillik tüketmek. Aslında etler güzel ama yine de hayvanların böyle olmasını istiyorsak bunu yapmalıyız.
İşte bu da kara gölge köpeği. Kara gölge köpeği ne olsa da çok güçlü. Ve kara gölge köpeği bir kadın. Yani dişi, evet. Yani kara gölge köpeği ise <clears throat> kestik. Ve kara gölge köpeği aslında bir dişi. Tavuklar. Evet. Tavuklar ne kadar şapşık olsalar da onlar aslında çok güçlüdür. Evet, biraz güçlüdür. Siz güçlüsünüz değil mi? Evet, galiba onlar güçlü. Ormanlarda dişi olmak biraz zor. Evet, dediğim gibi. Burada dişi olmak zor. Ve paşa dişi değil ama paşa yine de çok güçlü. Evet, o tek takılır. O sürüyle takılmaz. Yine tavuklara geldik. Onlar biraz beyinsiz. Evet, ama dediğimiz gibi biraz güçlü olabilirler. Yani şapşal olsalar da en az bir yılanı yenecek kadar güçlüler. Tamam, uçamıyorsunuz olabilirsiniz ama uçamıyor olabilirsiniz ama bu size kötü bir güç sağlamaz ki. Mesela şey gibi diğer insanın gücü var ama senin yok. Onun gibi. Başka bir şey bulamadım ki. Paşa avını bekliyor ve kovalayabilir. Evet, kovalayabilir. Dediğim gibi kovalayabilir. O çünkü çok güçlü birisi. Bildiğiniz gibi başrolümüz Paşa dünyanın en güçlü yaban köpeklerinden bir tanesi. Ve bunu biliyoruz. Evet. Belki de böyle olmayabilir. Ama o yine de bizim için çok güçlü. Denene, denene, denene. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da.